Merhaba, bugün sizinle içerik hırsızı bir kanal hakkında konuşmak istiyorum. Kanalın adı Yeni Gün. Çektiği içerikleri görüyorsunuz. Kapak fotoğraflarına ve video başlıklarına dikkat edin. Bir şu videoya bakın. Bir de bu videoya. Çok benziyorlar değil mi? Bu kanal asıl videonun sahibi aslında.
Eating unhealthy and scrolling on TikTok.
Keşke tek bir videoyu çalsaymış. Bütün videoları aynı. Videosundaki konuşma metni bile yabancı YouTuber'ın videosundaki konuşma metniyle aynı. Bu nasıl bir şey ya? Aynısını almış, sadece çevirmiş. Başka bir şey yok. Kendi yorumunu falan katmamış yani.